Değerli basın mensupları, büyük bir felaketle baş başayız ve pazartesi 4.17'de gerçekleşen deprem felaketi malum 10 vilayetimizi vurdu ve bu 10 vilayetimizin merkezi de burası Kahramanmaraş'tı. Ve Kahramanmaraş'ta bu deprem ilk adımını buradan yaşadık ve ondan sonra da dalga dalga malum 10 vilayetimizde bu gerçekleşti. Tabii şu an itibariyle ne yazık ki vefat edenlerin sayısı 8574. Yaralı sayısı 49.133. Yıkılan bina sayısı 6444. Şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Burada benim vatandaşlarımın, benim milletimin bugüne kadar bu tür felaketlerde gösterdiği sabır neyse, inanıyorum ki bu felakette de aynı sabrı şu ana kadar benim vatandaşım gösterdi. Bundan sonra da yine gösterecektir. Bugün birlik olma zamanıdır, dayanışma zamanıdır ve bizler şu anda bütün imkanlarımızı seferber etmiş vaziyetteyiz ve inşallah şu an itibariyle bazı hazırlıkları yapıp hasar tespitleriyle birlikte de ailelere belli desteğimizi inşallah vereceğiz. Şu an itibariyle Hazine Maliye'den bu konuda belli bir bütçeyi ayırmış vaziyetteyiz. İnşallah bu bütçeyle beraber hasar tespitleriyle her ailemize inşallah onları bu süreçte rahatlatacak bir rakamı ki bunu inşallah 10.000 olarak şu anda planladık. 10 biner lira inşallah bu ailelere bizler şu anda hükümet olarak ulaştıracağız ve onların bu geçiş döneminde sıkıntılarını giderelim istiyoruz.